Arkadaşlar konu şu. Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruda bulundu. Daha önce de defalarca söylemişti bunu. Ve Anayasa Mahkemesi bugün bu Türkiye'de hani bir af olayı oldu ya, af çıkmıştı. Anayasa Mahkemesi bunu 17 ayrı nedenle bozacak. Yaşı müsait olanlar hatırlayabilir. Rahşan affı diye bir şey vardı. O zaman da belli sınırlamalar çerçevesinde Türkiye'de bir af çıkarılmıştı ve bu af yasası Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi bu affın adil olmadığını, adil bir af yasası olmadığını söyleyerek bozdu. Ve bunun üzerine hani kümesin kapıları açılır ya, bütün cezaevlerinin kapısı sonuna kadar açıldı ve meşhur Rahşan affı denen olay yaşandı. Yani iti kopu herkes sınırsız bir şekilde özgürlüğüne kavuştu. Şimdi ben bunu 3,5 ay önce de söylemiştim. Gerçekten çok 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 büyük bir kumpasla karşı karşıyayız. Korkunç bir tuzakla. Ve bu tuzağın başrolünde, bu tezgahın başrolünde olan kişi Kemal Kılıçdaroğlu ve onun YCHP'si. Şimdi eğer Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz bu en son çıkan af yasasını da Rahşan affında olduğu gibi bozacak olursa, olacak şeyi size söylüyorum. Şimdiden söylüyorum. Geriye dönük olarak bu affın sınırları o kadar genişleyecek ki geriye dönük olarak artık bir eskiden işlenmiş ve haber şey olmayan, gündeme gelmemiş olan hiçbir suç araştırılamaz olacak. Daha doğrusu bu çıkarılan affın asıl amacı Recep Tayyip Erdoğan ve suç ortaklarını, yani hırsızlık, yolsuzluk, işte yasa dışı bütün her şeylerini yargılanamaz hale getirecek bir af tasarısı olduğunu ben baştan söylemiştim. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin yapacağı değişiklikte, daha doğrusu genişlemeyle göreceksiniz Tayyip Erdoğan'ın sahte diploması dahil olmak üzere geçmişte ta Büyükşehir Belediye Başkanı iken veya ondan önceki dönemde işlediği hiçbir suç hakkında işlemiş ama haberimiz yok. Ortaya çıksa dahi Herhangi bir araştırma yapılamayacak şekilde geçmişin bütün pisliklerini örtecek kapasitede bir affa dönüşecek bu af. Ve asıl tabii bu Amerika'nın istediği bir şey. Amerika bunu neden istiyor? Recep Tayyip Erdoğan başbakanken de, Cumhurbaşkanı iken de yüzlerce uluslararası anlaşmalara imza attı. Ve bu anlaşmalarda Türkiye'nin bütün hakları gerçek anlamda ayaklar altına alındı. Resmen sattığı, peşkeş çekti Türkiye'yi ve Türkiye'nin tüm haklarını. Şimdi bu af tasarısıyla geçmiş sorgulanamaz hale geldiği için artık Recep Tayyip Erdoğan anaokulu mezunu bile olsa hiç kimse attığı herhangi bir imzayı, yaptığı anlaşmaları bu yandaş firmalarla yaptığı ve bizi mahveden, gerçekten 10 misline yaptırdığı işte otoyolları, köprüleri hepsinin diğer suçluları da, ortakları, müteahhitleri de dahil olmak üzere affedilecekler. Göreceksiniz. Zaten 10 tane şirket var Türkiye'de. Tayyip Erdoğan'ın sağ kolu gibi olan. Bütün hırsızlığı bunun üzerinden yapıyor. Artık o şirket sahipleri de ve Tayyip Erdoğan'la birlikte yasa dışı bugüne kadar adım atmış, bir halt yemiş hiç kimse hakkında bakın soruşturma dahi açılamayacak. Gerçekten açılamayacak. Ben size bunu iddia ediyorum. Ve bunun bu tezgahın işte başındaki kişi Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu tamamen ve tamamen bilerek yapıyor. İnanın bana, mail olarak bilmem ne olarak bütün bunları yazdım. Ve bu bir vatana ihanettir. Göstere göstere. Yani Tayyip Erdoğan, ve her zaman söylüyorum, gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu ülkeye yaptığı ve daha da yapacağı kötülükler Tayyip Erdoğan'ınkiyle kıyaslanamaz. Samimi söylüyorum, kıyaslanamaz. Çok büyük bir ihanet içerisinde. Ama ne yazık ki bizim insanlarımız, sizler siyasete takım tutma şeyiyle yaklaşıyorsunuz. Vay, benim tuttuğum takıma küfredenin kafasını yararım. Futbol ayrı bir şey. Orayı karıştırmıyorum. Ama siyaset dediğiniz şey sizin çocuklarınızın, ailenizin, herkesin, hepimizin tüm yaşamını ilgilendiren yaşamsal veya ölümcül bir konu. Ve sizler tuttuğunuz bir partiyi, CHP adına öyle diyelim, Ölümüne savunuyorsunuz ve ölümüne ben bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Bakın size samimi söylüyorum. Bugüne kadar size yemin ederim ki AKP'ye ve Recep Tayyip Erdoğan'a nasıl paylaşımlar yaptığımı, nasıl eleştirilerde bulunduğumu biliyorsunuz. Bugüne kadar CHP'lilerden yediğim küfürün üçte birini, beşte birini bile yemedim ben daha AKP'den veya diğer partilerden. Size yemin ediyorum. Gerçekten böyle bir siyaset olabilir mi? Ne? Tam bir bu koyun psikolojisi. Gerçekten. Kara koyun nereye giderse diğer koyunlar da onun peşinden gidiyor. Sorgulama yok. Ne, niçin, neden bilmem ne. Bu canlı yayını yapmamın nedeni işte lütfen etrafınızdaki insanları bilinçlendirin ve özellikle CHP'ye elinizden geldiğince sorgulayıcı bazı mailler atın. Peki bu Anayasa Mahkemesi bu yasayı bozarsa af yasası 17 nedenle şimdi bu şey yapacak, iptal edecek. Peki bunun sınırları genişletilirse gerçekten Tayyip Erdoğan Türkiye'de bu yasadan en çok faydalanacak olan kişi Tayyip Erdoğan diye. Bunu bir sorun. Ben daha af meselesi yıllar önce sürekli şey istiyordu bunu biliyorsunuz Devlet Bahçeli. Erdoğan da sürekli erteliyordu. Ve o zaman ben bunu söylüyordum. Hatta videolarımda da var. Tayyip Erdoğan bu af olayını kendisini kurtarmak için kullanacak. Yeri, günü, saati geldiğinde bir af yasası çıkaracak ve bu af yasasıyla aslında kendi pislikleri ardında bıraktığı görünen ve görünmeyen tüm pisliklerin üstünü örtecek demiştim. Bunu söyledim, kaç kere söyledim. Geçmişte tabii çok eski, yıl, 1,5-2 yıl bile geçti üstünden. Şimdi artık buraya geldik. Fakat bunu yapabilmesi için asıl buna itiraz edecek bir ortağı olması lazımdı. Bakın Recep Tayyip Erdoğan'ın sahte diploması konusunda bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak zerre kadar adım atmayan, en küçük bir girişimde bulunmayan ve bireysel olarak girişimde bulunan yurtseverlerin de her seferinde engelleyen, kendilerinden yardım istemek için CHP'ye gidenleri tersleyen, aşağılayan, bir seçimle gelen seçimle gider diyen Cumhuriyet Halk Partisi seçimin affın ertesi günü Anayasa Mahkemesi'ne gitti ve şikayet etti.
Çünkü anlaşmaları böyleydi Tayyip Erdoğan'la. Buna inanın veya inanmayın arkadaşlar. Benim hiç kimseyle bir alıp veremediğim yok. Ama sadece ve bir beklentim de yok. Onu da söyleyeyim. Gerçekten bir beklentim yok. İşte koltuk değneklerim orada duruyor. Tuvalete bile böyle gidiyorum. Yani ben ne bekleyebilirim ki bu hayattan daha? Ben inanın bana çocuklarımızın, benim olanlardan bahsetmiyorum. Çocuklarımızın, yavrularımızın, gelecek nesillerin geleceğini karartacak korkunç tehlikeyi görerek bunu söylüyorum size. Uyarın etrafınızdaki insanları, uyandırın. Ve bakın çok büyük bir tehlike daha var. Aslında göstere göstere geliyor. Siz CHP'nin hiç çıkıp bugüne kadar hani çıktı ya Çav Bella çalınmış, yuh yuh çalınmış camilerden olan bütün sistem zaten Diyanet'in elinde. Yani bu merkezi sistemle ezan okunması olayı tamamen Diyanet'e bağlı ve bunu yapabilecek olan kişiler ancak Diyanet'te bu işin başında olan kişilerdir. Yok sisteme girilmiş bilmem ne olmuş falan filan. Bunların hepsini bir kenara bırakalım. Bakın dünyanın herhangi bir ülkesinde arkadaşlar, Müslüman, İslam ülkesinde, sözüm ona ben İran'ı da gördüm bilmiyorum, birçok yere gittim ben. Ben böyle bir rezillik görmedim. Buradan Tayyip Erdoğan denilen şahsa soruyorum. Hangi dinin bugüne kadar ki ne bileyim geleneği, göreneği veya bir zorunluluğu olarak böyle bir soytarılık görülmüş mü? Gece saat 10'larda, 11'lerde bütün camilerde korkunç bir gürültü ve bunun adına din diyoruz, öyle mi? Ben böyle bir dini de reddediyorum, böyle bir dindarlığı da reddediyorum Recep Tayyip Erdoğan Efendi. Ve senin yapmaya çalıştığın şey ise insanların benim gibi bir salak çıksın ya toplumda birileri çıksın, vay işte bu yaptığın soytarılığı, bu okunan ilahilerin sözlerine bir bak veya kuru ayetler okunuyor. Bir bak bakalım neler söyleniyor. Arapça ve hiç anlamadığımız bir dilde senin Diyanetinin hocalarının, hacılarının sesini dinlemek zorunda kalıyoruz biz. Hiçbir şey anlamadan ama berbat uygulamalarla. Hangi dinde var ya böyle bir şey? Sen bugüne kadar seninle neredeyse benden birkaç yaş büyüksün. Hayatında nerede ne zaman gördün böyle bir soytarılığı? Dinin böylesine adice ve şerefsizce siyasete alet edildiği başka bir ülke var mı? Veya dini bu kadar adice, utanmazca, haysiyetsizce siyasetine alet eden ve insanların dini inançlarını kullanarak onların geleceklerini ellerinden almaya çalışan, onların hayatını karartan bugüne kadar dünya üzerinde bir tane diktatör bozuntusu gördün mü sen Recep Tayyip Erdoğan? Gerçekten sen özel bir pisliksin. Gerçekten özel bir pisliksin. Bak benim çocukluğumda sen de biliyorsundur, köylerde gübrelik olurdu ahırın yanında. Ve ahırdan süpürülen bütün şeyler öyle yapılmıştır. Tabii toprak olduğu için bu içerideki hayvanların idrarları, sıvı olanları o büyük devasa odadan da büyük kuyuda toprak tarafından emilirdi ve ileride ekim sırası geldiğinde gübre olarak kullanılacak olan pisliklerde o gübrelikte toplanırdı. Ama o kadar ilginç şey olurdu ki mesela birisi gelirdi, samimi söylüyorum, hayvanlardan bir tanesi öyle bir kaka yapardı ki, öyle bir sıçardı ki ya 6-7 metre çapındaki koskoca gübreliğin çıkardığı kokunun 50 misli pis bir koku çıkarırdı. O tek hayvanın sıçtığı bok. Sen okyanuslar kadar büyük bir koku çıkarıyorsun. Kimsin kardeşim sen? Allah mısın? Hangi hakla bize herhangi bir inanç sisteminde bulunmayan, dinde bulunmayan, Kur'an'da bulunmayan, hiçbir şeyde bulunmayan bu tür soytarılıkları, hokkabazlıkları sen bize dayatıyorsun? Ve bunu söylediğin zaman da şimdi mesela ben ne yapıyorum? İnsanların dini değerlerine hakaret etmiş oluyorum, öyle mi? Ulan terbiyesiz herif. Böyle bir din nerede gördün?